Herkese merhabalar. Cans Akademi Deutsch Kurs kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Das deutsche Alphabet, Alman alfabesini ve Aussprache, bunların telaffuzlarını birlikte göreceğiz. İlk olarak kaç tane harfimiz var? Bunların özellikleri nelerdir? Bunları söylemek istiyorum sizlere. Almancamızda yirmi altı tane temel harf vardır. üç tane noktalı yani umlaut dediğimiz harfimiz vardır. A umlaut, O umlaut ve U umlaut olarak da söylenir. Bir tane de sert sesli harf dediğimiz betamız vardır. Bakalım bunlar nelermiş? Hemen öğrenmeye başlayalım. Tek tek yazdım sizler için. Yanlarına okunuşlarını yazdım. Sizler için telaffuzlarını şimdi hemen yapacağım. A, B, S, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, E, O umlaut, U umlaut ve beta harfimizin okunuşu da iki S olarak okunur. Önce şunları anlatmak istiyorum sizlere telaffuz e, ayrıntılarımıza geçmeden. Burada A üzerinde nokta olan A umlaut dediğimiz harfimizdir. Üzerinde nokta olan A'mızı E gibi okuyoruz. Diğer A ile karıştırmayalım bunu. Sadece üzerinde nokta olan E gibi telaffuz ediliyor kelime içlerinde. O umlaut, umlaut demek üstünde nokta var demek. Burada Ö olarak da söyleyebiliyoruz ama karşımıza bu şekilde de çıkabilir. Bir şeyi kodlamamız gerekirse, ismimizi ya da herhangi bir kelimeyi tek tek kodlamamız gerekirse harflerimizi bu umlaut'u kullanabiliriz. U umlaut da yine Ü olarak karşımıza çıkabilir. Ü olarak da telaffuz edebiliriz. U umlaut olarak da söyleyebiliriz ama bu umlaut'un siz üzerinde nokta olduğunu, nokta anlamında olduğunu bilmeniz yeterlidir. Ve betamız var. Almancamızdaki sert sesli harfimizdir ve iki S olarak telaffuz ediliyor. Hemen geçelim bunların telaffuz kurallarına. Burada daha zor olan, yani telaffuzu biraz daha sıkıntılı olan, daha zor okunan önemli harflerden bahsedeceğim örneklerle birlikte. Bir J harfimiz var. J harfimiz Almanca'da kelimelerde Y harfi olarak okunur. Sanki Y'ymiş gibi. Burada bakalım herkesin bildiği, çoğu öğrencimizin bildiği ya. Evet anlamındaki ya ne oldu? Ja olarak okumadım. Y gibi gördüm ve ya olarak telaffuzunu ettim. İkinci kelimemiz Jahre. Ne yaptım yine? J gibi görmedim. Y gibi gördüm mü? Jahre olarak telaffuz ettim. Bu da yıl demekti. Yaşımızı söylerken kullanıyorduk. Ve buradaki R'yi de anlatmak istiyorum kısaca.
Eğer ki R'yi ben gırtlaktan söylemezsem, biraz bastırmazsam Jahre olur. Hani çok da fazla telaffuzu doğru olmaz ama biraz daha Jahre olarak sanki bu R değil G'ymiş gibi telaffuz edersek o şekilde telaffuzumuz doğru olacaktır. Ve üçüncü son kelimemiz Japon anlamına gelen Japan kelimemizdir. Ne oldu? Yine onu da J'yi Y olarak gördük ve Japan olarak telaffuzumuzu ettik. J harfini de bu şekilde öğrenmiş oldunuz. Geldik X harfimize. Burada az önce size bahsettiğim sırayla gösterdiğim harflerin telaffuzlarında X, burada I de vardı. Ama kelime içlerinde K S olarak telaffuz edildiği için ben buraya i'yi koymadım. X harfimiz K S olarak telaffuza dönüşüyordu. Bildiğimiz taksi, bu çok zorlanacağınızı düşünmüyorum burada. Ne oldu? X harfimizi K S'ye dönüştürerek taksi olarak telaffuz ettim. Hexe, cadı demekti Almanca'da bu kelimemiz. Bunun yerine de K S'yi koyarak Hexe olarak telaffuz ediyorum. Çok da basit bir kullanım oluyor. Geldik V harfimize. V harfimiz biraz daha kelime içlerinde, kelime başlarında fark etmez F olarak okunduğu için biraz sıkıntı çıkartabiliyor. B olarak telaffuz edilmeye çalışıyor. Doğru olmuyor. Bu yüzden ne yapacağız? Onu da F olarak göreceğiz. Vier var burada. dört olan, anlamı dört olan bir Almanca sayımızdı. Ne yaptık? V harfimizi F olarak yazdık ve Vier. Bu sanki Türkçe yazımıymış gibi karşımıza çıkıyor ama aslında telaffuzu direkt mesela V yerine ben F koyarsam, işte R'i de görmüş oldunuz burada. R birleşimi, ses birleşimleri de A olarak okunuyor. Direkt yan yana yazarak Vier diyebiliyorum. Sesimi doğru çıkartabiliyorum bu şekilde. Vater. Yine V'mi F olarak okudum. R birleşimi, ses birleşimi de A olarak birleştirdim ve Vater diyerek doğru bir telaffuz elde etmiş oldum. Geldik Z harfimize. Z harfimiz aslında şöyle bir durum var burada. Z, S gibi, S de Z gibi okunduğu zaman işte o zaman doğru telaffuz yapmış oluyoruz. Ee, şimdi genelde şu söyleniyor, bunu da anlatmak istiyorum. Almanca'nın telaffuzu çok zor deniyor. Ama bu kuralları öğrendikten sonra çok kolaymış ya dönüyor bu e, fikrimiz. Çünkü ufak tefek şeyler var. İşte gördüğünüz gibi Z S'ye dönüyor. İşte V F'ye dönüyor. Bunun gibi telaffuz ettiğimizde ki buna bir müddet sonra alışacağız. Bu başta gördüğümüz Z ya da ortada olur fark etmez. Artık bize S gibi görünüyor ve onun telaffuzunu doğru okumuş oluyoruz. Bunlarla zaten bu kelime e, kurallarıyla, telaffuz kurallarıyla doğru kullanımları göreceğiz, öğreneceğiz ve bu artık bize kolay gelecek. Zor olduğunu düşünmeyeceğiz. Buradaki zwei dediğimiz iki e, anlamına gelen bir sayımız vardı. Ne diyorduk? Zwei. Onu S gibi görüyoruz ve bu şekilde okumuş oluyoruz. Burada da E I birleşimini gördük. Seit.
Ne oldu? Yine S gibi okudum ve E I birleşimini I olarak okudum ve Zeit, zaman olduğunu bildiğim bir kelimemi doğru telaffuz etmiş oldum. Bu arada bu ses birleşimlerini bir sonraki videomda anlatacağım. Orada da birkaç tane önemli ses birleşimleri var. Bu şekilde örneklerle birlikte koyacağım sonraki videomuza. Geçtim Umlaut'a. A umlaut'um var burada bir tane. Ne yapıyorum? Bunu da kelime içlerinde E olarak okuduğum zaman doğru telaffuz etmiş olacağım. Şöyle diyebilirsin ki ya bu Apple, ben bunu daha önce gördüm. Üstte nokta yoktu. O nokta olarak e, yani nokta olmayan Apple'ı gördüğünüz tekildir arkadaşlar. Burada ben bilerek e, örnek vermek için böyle yazdım. Bu çoğul elmalar demek. Çoğul olan elma. Üzerine noktası olduğu zaman nasıl okuyorum? Apple diye okuyorum ve sanki bu benim için E'ymiş gibi oluyor. Buna bir müddet sonra alışıyorum ve kelime işlerinde de aynı şekilde okuyorum. Ne oldu? Anfänger, Anfänger diyerek buradaki E olarak gördüm ve R birleşimimi de A olarak okudum ve Anfänger diyerek acemi, başlangıç seviyesinde olan bir insanı söylerken bu kelimemi telaffuz etmiş oldum. Ve son olarak geldik beta'ya. Bu beta'yı öğrenciler genellikle B olarak okuyor. Hayır, B değil. Artık bunu bu videodan biliyorsunuz. iki S olarak okuyoruz. Ee, öğrenciler genelde şurayı okurken nasıl okuduklarını söyleyeyim. Yanlışı söyleyeyim, siz doğrusunu bilin. Vibe diye okuyorlar. Bu B değil e, canım öğrencilerim. Bu B değil. İki tane S. Çok zorlanan bir harf. Aslında diyeceksiniz ya neresi zor, çok kolay. Evet, iki S olarak okuyoruz ama alışmak lazım bu harfe. Türkçe'de ilk defa gördüğümüz bir harf. Weiß olarak okunur. Bilmek ve beyaz anlamına gelir. Renk olan beyaz anlamına gelir. Ne yaptık? Burada E I birleşimimiz var. Artık buna da alışıyoruz yavaş yavaş. I olarak telaffuz ettik bu E I'yi ve betamızda iki tane S olarak yazıp Weiß diye telaffuzunu doğru yapmış olduk. Geldik Heißen'a. Heißen fiilimiz adı olmak fiiliydi. Yine ne yapıyorum? Beta harfini iki S olarak yazıyorum ve Heißen diyerek, burada sanki Z S karışımı gibi oluyor ama Heißen diyerek biraz daha bastırıyoruz ve doğru telaffuzunu yapmış oluyoruz. Ayrıca şöyle bir durum da var bu beta için, onu da söylemek istiyorum. Eski sözlüklerde, eski yazılarda şu olarak karşınıza çıkar, iki S olarak karşınıza çıkabilir. Yani burada Weiß yazılırken eski sözlüklerde, kitaplarda böyle iki S ile karşınıza çıkabilir. O da doğrudur. Çünkü eskiden iki S olarak yazılıyormuş. Daha sonra yeni sözlüklerde, yeni kitaplarda beta olarak da karşınıza çıkabilir. İkisi de doğrudur. Yeni kullanımı fakat sözlüklerde yeni kullanımı bu şekilde beta olarak yazılmaktadır. Bunu da söylemek istedim sizlere. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki telaffuz kuralları dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.